Şu sıralar Sonic evreniyle ilgili çok garip ama bir o kadar da heyecan verici bir şey var. Paramount 2028 yılına bir Sonic filmi koydu. Ama bu filmin adı yok, konusu yok, hatta hangi karakteri anlatacağı bile belli değil. Takvimde sadece şu yazıyor: Sonic Universe Event Film. Yani bu normal bir Sonic 5 değil. Bu Paramount'un kendi deyimiyle Avengers seviyesinde bir Sonic olayı. Peki bu film ne olabilir? Gelin sakin sakin mantıklı şekilde ihtimalleri konuşalım. Ama konuya geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi başlayalım.
Why won't you leave me alone?
Önce en güçlü ihtimalle başlayalım. Sonic'in 3. film sonrası artık şunu net biliyoruz. Shadow bu evrende yan karakter değil. Keanu Reeves gibi bir ismi getirip Shadow bu kadar merkezde kullanıyorsan bunu tek filmle bırakmazsın. O yüzden 2028 filmi çok büyük ihtimalle Shadow odaklı bir film olabilir. Benim teorime göre bu filmde Yarasa Rouge dahil olabilir ve filmin konusu Shadow'un geçmişi, kimliği, iç çatışması olabilir. Bunların hepsi çok güçlü fikirler ama burada bir soru var. Sadece bir Shadow filmi gerçekten event film sayılır mı? İşte tam bu noktada olay büyüyor. Çünkü bu film Sonic ve Shadow'un yeniden aynı safta olduğu, Robotnik'ten sonra yeni büyük tehdidin ortaya çıktığı bir film olabilir. Mesela Black Doom gibi. Uzun vadeli ana kötü olacak bir karakter. Sonic artı Shadow artı evreni tehdit eden bir düşman. İşte bu gerçekten bir event olur. İkinci ihtimal ise biraz daha çılgın ama çok heyecanlı. Sonic Generations. Zamanla oynayan bir Sonic filmi. Sonic 4'te zamanla ilgili bir şeyler ters giderse evren kendi kendine düzeltmeye çalışırken Time Eater gibi bir varlık ortaya çıkabilir. Ve bir anda genç Sonic, bugünkü Sonic aynı filmde yan yana olabilir. Bu film sayesinde Paramount eski filmlere dönebilir. Nostaljiyle oynayabilir, hatta uzun pençeyi geri getirebilir. Bence bu ikinci ihtimal seyirciyi sinemaya çekecek çok güçlü bir fikir. Üçüncü film biraz daha riskli ama çok büyük. Daha karanlık, daha yalnız, daha felsefi bir Sonic. Eğer Paramount gerçekten event kelimesinin altını doldurmak istiyorsa Frontiers tarzı bir hikaye sinemada bambaşka bir etki yaratır. Evet, belki bu oyun sorunlu olabilirdi ama hikaye fikri inanılmaz güçlüydü. Flames of Disaster, Mapiles ve gelecekteki Sonic hayranların favorisi Silver karakteri. Üstelik Knuckles dizisiyle bu olaylar zaten ufak ufak tease edilmişti. Sonic, Shadow ve Silver aynı filmde. Bir düşünsenize. İşte bu tek başına bir event. Peki hangisi olacak? Bence en mantıklı yol şu. Shadow'la başlayıp zamanla daha büyük bir hikaye evrilen bir film. Yani hem karakter hem evren genişlemesi. Ama ne olursa olsun şu çok net. 2028'de gelen bu film sessiz bir devam filmi olmayacak. Bu film açık ara şunu demek için geliyor: Sonic evreni artık kalıcı. Bu evrende işler bir daha eskisi gibi olmayacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. FilmKronik'le kalın.